Evet, merhaba dostlar. Bu videomuzda yepyeni bir hisseyi tanıyacağız. Daha önce bu hisseden hiç bahsetmemiştim. Yaptığım araştırmalar sonucunda bu hissenin şu anda piyasadaki benzeri sektördeki şirketlere göre henüz çok ciddi bir prim yapmadığını fark ettim. Ve bu şirketi sizlere tanıtmak istedim. Evet, videoyu başlamadan önce videomuz sadece bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ve yine başlamadan önce bu şirketle ilgili birçok kişi henüz videoyu izlemeden yorum kısmına bu şirketin patronu şöyle, patronu böyle yapmıştı gibi yorum yazabilirler. Zaten şirketin patronu ile ilgili ve patron hakkındaki ceza ile ilgili video içerisinde bilgi veriyorum. Lütfen yorumları yapmadan önce videoyu tamamını izleyin. Ve şimdi hazırsak ilk kez incelediğim yavru hissemize başlıyoruz. İlk olarak kim bu Gerel? Elektrik sektörünün öncü kuruluşlarından Gersan Anonim Şirketi enerji santrallerinden evdeki prize kadar uzanan hat üzerindeki iletkenleri taşıyan, birleştiren, koruyan sistemleri ve malzemeleri üretmektedir. Örnek ürettiği ürünlere bakacak olursak, busbar sistemleri, kablo taşıma ve askı sistemleri, topraklama ve yıldırımdan koruma sistemleri, pano ve rak kabinleri, elektrikli araç şarj istasyonu sistemleri. Özellikle benim şu anda en çok önem verdiğim başlık bu ve şu anda şirket bu alanda çok ciddi bir şekilde iş anlaşmaları yapıyor. Otomasyon sistemleri, L E D bas aydınlatma sistemleri, döşeme altı kanal sistemleri ve çeşitli özel taşıyıcı çelik konstrüksiyon sistemleri olmak üzere birçok kategoride şu anda şirket üretim yapmaktadır. Ve sağ tarafta gördüğümüz gibi şirketin fabrikası ve sol tarafta ise genel müdürlük binası. Peki bu şirket ne zaman halka arz oldu? Şirketin kuruluş tarihi bin dokuz yüz seksen beş yılı. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak kırkıncı yılına ulaşmak üzere ve çok köklü bir şirket olduğunu görüyoruz. Halka arz tarihi ise iki bin üç yılı. Yani çok uzun yıllar önce zaten şirketimiz halka arz olmuş ve ilk işlem tarihi ise on bir Mayıs iki bin üç ve şu anda şirket ana pazarda işlem görmeye devam ediyor. Bu videonun çekildiği tarih itibariyle. Peki bu şirket teknolojiyi ne kadar takip ediyor? Trendleri takip edebildi mi? Zaten videonun başında, başında bir önceki görselde belirttiğim gibi elektrikli şarj istasyonları alanında üretim yapması, hizmet vermesi zaten şirketin teknoloji ve trendleri takip ettiğini ciddi oranda gösteriyor. Peki bu şirket hiç bedelli yaptı mı? Benim için çok önemli bir konudur bu. Beni daha önceki videolardan takip edenler iyi bilir ki ben genelde bedelli yapan şirketleri sevmem. Bu bedellerin çok ciddi bir gerekçesi olması gerekir ki ancak o zaman ben o şirketi sevmeye başlayabilirim. Tabii bunlar benim şirketi sevmem için sadece Bir konu başlığı, birden çok konu başlığı da var. Gerel iki bin on bir, iki bin on iki ve iki bin on dört yıllarında burada görüldüğü gibi bedelli sermaye artırımı yapmış. Yani daha önce geçmişte bedelli var ve iki bin yirmi iki yılında ise yüzde seksen yedi nokta beş oranındaki bedelli sermaye artırımını S P K reddetti. Yani son bedellisi kabul edilmedi. Bunun dışında şirketin bedelsiz bölünmeleri ve az da olsa temettü verimi var. Temettü verimi çok düşük ve zaten bir sefer vermiş. Burada görüldüğü gibi bedelsiz temettü oranı. Ama bunun dışında bedelsizleri ise iki bin üçte, iki bin dörtte ve burada gördüğümüz gibi iki bin on dokuzda bedelsiz sermaye artırımları da olmuş. Yani şirketimiz her şeyden birazcık yapmış. otuz Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmış. Gördüğünüz gibi başvurusu geçen sene ait. Yani oldukça uzun bir dönem sonunda, yani dokuz ay gibi bir süre geçmiş ve S P K on bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde kırk nolu bülteninde bedellisine olumsuz yanıt vermiş. Bu duruma ben oldukça sevindim. Çünkü ben zaten bedelli çok seven bir insan değilim ve S P K'nın, e, her bedelli kabul etmesi yerine ince eleyip sık dokuyarak ve bu bedelli kabul etmemesine sevindim. E, S P K'nın ilk başkan değişikliği sonrasında zaten bu son dönemde sonra iki üç ay içerisinde birçok bedelliği red verildi. Bu da onlardan birisiydi. Peki bu şirket para kazanıyor mu diye baktığımız zaman net dönem karı için iki bin yirmi birin ikinci çeyreğinde on bir milyon T L, iki bin yirmi bir üçüncü çeyreğinde on altı milyon T L, iki bin yirmi birin son çeyreğinde altı milyon T L, iki bin yirmi iki yılına geçiyoruz. İlk çeyreğinde dört milyon T L ve iki bin yirmi iki yılının ikinci çeyreğinde ise on dört milyon T L'nin karı olmuş. Yani şirketimiz şu anda kar ediyor. Kar durumu ne kadar yüksek konusu tartışılır fakat şirketimiz kar ediyor. Öz kaynaklara bakıyoruz. Şirketin öz kaynakları iki bin yirmi bir yılında ikinci çeyrekte yüz otuz milyon T L iken şu anda iki bin yirmi iki yılında ikinci çeyrekte ise iki yüz doksan üç milyon T L olmuş. Yani gördüğümüz gibi yüzde yüz üzerinde bir öz kaynak artışı mevcut. Tabii ki reel enflasyonun gerisinde gibi gözükebilir fakat şöyle bir durum var ki sonuç olarak şirketimiz öz kaynağını arttırmış. Piyasa değeri ne durumda? Defter değeri ne durumda? Şu anda öz kaynağı iki yüz doksan üç milyon T L. Ödenmiş sermayesi seksen milyon T L. Defter değeri ise öz kaynak bölü ödenmiş sermaye dediğimizde üç T L altmış altı T L. Şu andaki piyasa değeri ise yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki tarihindeki kapanış fiyatı altı nokta doksan iki T L idi. Piyasa değeri bölü defter değeri ne diye bakacak olursak altı nokta doksan iki T L bölü defter değeri dediğimizde P D bölü D D oranı bir nokta seksen dokuz çıkıyor. Bu oran aslında sektöründeki benzeri iş yapan şirketlere göre ortalamanın altında, yani şu anda şirketin değeri, piyasadaki değeri çok ciddi şişik durumda değil. Henüz o ciddi primlenmesini yapmamış gözüküyor. Bu da şuna göre gözüküyor. Şirket aynı işi yapan benzeri sektördeki, özellikle enerji sektöründeki şirketlere göre şu anda onlara kıyaslarsak fiyatı aşırı şişik değil. Peki kapları ne durumda? Benim için çok önemli bir noktadır. Bu noktadan şirket benden iyi bir puan aldı. Çünkü kaplarında Sık sık olarak iş anlaşmaları paylaşıyorlar. Özellikle son dönemde geleceğe yönelik bir adım olarak elektrikli şarj istasyonları ile ilgili kap haberlerinin paylaşması çok ilgi çekici. Son kaplarından birkaçını paylaştım. Son üç iş anlaşması kap haberi. yirmi bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde üç nokta bir milyon dolarlık bir iş anlaşması kap haberi var. Buna göre şirketimiz ile Petrofac International L L C arasında Litvanya'daki projesi için üç milyon yüz kırk dokuz bin dokuz yüz doksan iki U S D'lik güncel kur karşılığı elli sekiz milyon T L'lik kablo taşıma sistemleri satışı için sözleşme imzalanmıştır. Çok ciddi ve büyük bir meblağ şirketin öz kaynağı için. Bundan bir önceki ise aynı ayın içerisinde beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde bir milyon seksen dokuz bin euroluk artı K D V'lik iş anlaşması mevcut. Şirketimiz ile Dicle Kök Enerji Yatırım Anonim Şirketi arasında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Teknolojik Ürün Yatırım Destek Programı kapsamında kullanılmak üzere şarj istasyonları ve yazılım sistemlerini içeren ürünlerimizin imalat ve satışına yönelik olarak bir milyon seksen dokuz bin euro artı K D V'lik sözleşmesi imzalanmıştır. Bundan bir önceki kapı ise şirketimiz ile Ankara'da yerleşik Avos Grup İnşaat Taahhüt Turizm Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi arasında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Teknolojik Ürün Yatırım Destek Programı kapsamında kullanılmak üzere şarj istasyonları ve yazılım sistemlerini içeren ürünlerimizin imalat ve satışına yönelik olarak yine yedi yüz elli sekiz bin beş yüz dolarlık artı K D V'lik imalat ve satış sözleşmesi imzalanmıştır şeklinde. Gördüğünüz gibi son bahsettiğim iki tane kap elektrikli şarj istasyonlarına yönelik ve geleceğe yönelik olarak çok güzel bir adım bu. Patronumuz kim? Patronumuz burada sol tarafta Yüksel Kardeş, şu andaki yönetim kurulu başkanı. bin dokuz yüz elli üç yılında Adana'da doğmuş ve Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Yüksek Mühendisliği bölümünü bin dokuz yüz yetmiş beş yılında bitirmiş. İş hayatına Adana, Kozan, Feke, Saimbeyli ve Tufanbeyli enerji nakil hattında şantiye şefi olarak başlamış. Adana, Mersin, Ovacık, Aydıncık ve Gezen'de enerji nakil hattında görev yapmış. bin dokuz yüz yetmiş dokuz ve seksen yılları arasında ise Galdem Anonim Şirketi'nde fabrika müdürlüğü yapmış. bin dokuz yüz seksen yedi yılından itibaren kurucu hissedar olarak Gersan Elektrik Ticaret ve Anonim Şirketi'nde yönetim kurulu başkanı ve genel müdürlük görevini halen sürdürmektedir. Biyografisi güzel. Peki birazcık da Ekşi Sözlüğe baktım. Burada nasıl haberler var? Mesela Ekşi Sözlük'te şu anda son entry'de baktığım zaman entry içeriğine göre patron pay piyasasında manipülasyon yapmış ve sonucunda ise S P K'dan ceza almış. Peki bu cezanın ben kapına ulaştım ve kapını sizlerle paylaşıyorum. sıfır sekiz sıfır üç iki bin on sekiz ve otuz sıfır üç iki bin on sekiz tarihleri arasında kapta yer alan açıklamalar ile söz konusu dönemde yerel pay piyasasında gerçekleştirilen işlemlere ilişkin olarak altmış üç altmış iki sayılı S P K'nın yüz yedi iki maddesindeki tanımlanan piyasa dolandırıcılığı fiilinde sorumluluğu bulunan ve aşağıdaki tablodaki kimlik bilgileri yer alan S P K'nın ilgili maddesi kapsamında Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmasına, suç duyurusunda bulunan kişiler Yüksel Kardeş, Christopher Francis Brown ve Peter Egon de Svastik. Bilgi suistimali ve piyasa dolandırıcılığı incelemelerinde maddeleri uyarınca aşağıdaki kişilere borsada iki yıl geçici işlem yapma yasağı getirilmesine karar verilmiştir. Şeklinde gördüğümüz gibi ilk olarak altı ay süreli işlem yasağı getiriliyor ve daha sonra bu süre patron için ve diğerleri için iki yıl süreye çıkartılıyor ve direkt suçun kanun maddesi belli. Bilgi suistimali ve piyasa dolandırıcılığı gördüğümüz gibi. Yani patronla ilgili böyle bir geçmiş de var. Maalesef artık bu geçmişte işlendi yani. Peki şu andaki ortaklık yapısı nasıl diye baktığımız zaman yirmi yedi Ekim iki bin yirmi iki itibariyle Yüksel Kardeş'in payı yüzde on sekiz nokta kırk sekiz, diğerlerinin ise payı yüzde seksen bir nokta elli iki. Şirketin şu anda yüzde seksen biri halka açık durumda. Bu aslında kötü bir yandır. Halka açıklık oranı çok yüksek. Patron şirketin çoğunluğuna sahip değil. Bu da aslında kötü bir durumdur. Yani zaman içerisinde çok fazla lot satışı piyasaya yapılmış ve şu anda şirketin büyük bir kısmı halka açık durumda. Bu da kötü bir yandır. Şimdi şirketle ilgili iyi şeylerden bahsediyorum fakat kötü yanlardan da bahsediyorum. Tabii ki hepsi benim kendi görüşümdür. Bana göre iyi yanlar ve bana göre kötü yanlardır. Şirketimiz bu şekildedir. Geçmişi de bu şekildedir. Geçmiş yaptıkları ve şu andaki aldığı iş anlaşmaları da açıktır, ortadadır. Videomuz sadece bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir yatırım tavsiyesi içermez. Başta da belirttiğim gibi. Burada şirketimizi tanımış olduk. Sizlerden isteğim ve ricam lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve yapabiliyorsanız paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.